Artık ve Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk onuruna düzenlenen doksan yedinci Gazi Koşusu başladı. on iki numaralı Samurai Kajiki liderliği aldı. iki boy farklı on yedi numaralı White Danger'ın önünde koşuyu force etmeye başladı. iki boy kadar geride on altı numaralı Urfa Aslanı üçüncülüğe, bir boy geride ekürlerden beş numaralı Dagmar dördüncülüğe girdi. iki bin metre start yeri geçirdi. bir buçuk boy kadar geride. Evet, sekiz numaralı Native Power bariyer dibini yeğledi. Onun bir boy kadar gerisine sokulmaya çalışan Tur Demirkır. Onun dışında da Poiri bin sekiz yüz metre start yeri geçildi. Onun iki boy kadar gerisinde on dört numaralı The Raptor. Bir boy kadar geride bir numaralı Altın Sima. Dışında altı numaralı Headworker'ın uğraşları var. bin altı yüz metre start yerine ulaştı Taylar. İki boy kadar geride on bir numaralı Rockstar. Bariyer dibinde on sekiz numaralı Çayka'nın gayretlerini izliyorum. İki boy kadar geride. Evet, Çakal'ın kızının uğraşları var. Bir boy kadar geride Rockstar. Rockstar'ın iki boy kadar gerisinde iç kulvarda yirmi iki numaralı Moonlight Fairy'nin uğraşları var. Onun dışında on numaralı Qualisto bin iki yüze doğru gidiyor Taylar. İki boy kadar geride on üç numaralı Sound of Summer, dışında yirmi numaralı General Briella iki boy kadar geride iki numaralı Anadolu Koparan'ın gayretleri var dışında. Bright var iki boy kadar geride dört numaralı Cosmic Kid, bunun iki boy kadar gerisinde yedi numaralı Lord of Pelennor bin metre start yeri geçildi. Taylar Gazi'nin izinde Cumhuriyet'in yeni yüzyılına doğru dört nala koşuyor artık. Nabızlar yükseldi. Urfa Aslanı geldi. Onun içinden on yedi numaralı White Danger. Urfa Aslanı numarayı çekip aldı. İki boy fark yaptı gerilerden. Native Power'ın, Tur Demirkır'ın gayretleri var. Ve artık son viraj dönülmek üzere beklenen an, ekranları başındaki milyonlar, Veliefendi'deki on binler, nefesinizi otuz saniye tutun ve şampiyon olacak Tayı alkışlamaya hazır olun lütfen. Urfa Aslanı son dört yüz metre üç boy farkla önde geldi. Orta kulvardan sekiz numaralı Native Power'ın iki boy kadar geriden on numaralı Qualisto'nun gayretleri var. Son iki yüz metreye dört boy farkla Urfa Aslanı önde geldi. Qualisto saldırıyor dört at boy kadar. Urfa Aslanı önde, Qualisto geliyor iki buçuk at boy kadar. Urfa Aslanı Gazi koşusunu doksan yedincisini Urfa Aslanı kazanıyor. on numaralı Qualisto ikinci oldu. yirmi iki numaralı Moonlight Fairy, sekiz numaralı Native Power ve on sekiz numaralı Çayka'da taraklama girdiler aynaya. Evet sayın yarışseverler, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında koşulan doksan yedinci Gazi koşusunu kazanan Tay Sayın Selim Kaya'nın on altı numaralı Urfa Aslanı isimli tayı oldu. Mehmet Kaya ile kazandı bu koşuyu değerli yarışseverler. Ne mutlu Gazi'den ilelebet emanet bize bu Cumhuriyet.